Favori makyaj malzemelerimle 5 dakikada hızlı makyaj yapıyoruz. L'Oreal'in True Match serisi benim hem fondötende hem kapatıcı gerçekten çok severek tercih ettiğim iki ürün. Diğer favori parçam ise TikTok'ta görüp influence olduğum ve geçen Eylül ayından beri çok severek kullandığım bir ürün. Ben bu ikisini matchliyorum. Böyle birazcık elime sıkıyorum. Fondötenimden de çok az alıyorum. Harmanlıyorum. İki ürün birbiriyle karışınca çok ağır geleceğini düşünebilirsiniz ama gerçekten ışıltılı bir BB etkisi oluşturuyor ve ben bu ışıltıya bayılıyorum. Favori ürünüm ise Pastel'in bu likit allığı. Özellikle yaz aylarında da böyle pembe tonlarını çok seviyorum. Şöyle bir diğer favorim Maybelline Concealer'ı. Gerçekten ben bu concealer'ı çok seviyorum. Gözaltı morluğu yoğun olan biriyim. Benim için şu an tek başına bu görüntüyü yaratıyor olması gerçekten mükemmel. 4-5 aydır kullandığım bir ürün var. O da Like It'in eyeliner'ı. Gayet memnunum. Siyahlı iyi, sürümü çok kolay. Ucu bu şekilde. Bendeki eyeliner max bu kadar. Bence benim favorim değil, hepimizin favorisi. Panorama. Farka bakar mısınız? Bir gözüm ne kadar düşük duruyor, diğeri ne kadar yukarıda. Benim makyajım genelde bu kadar. Son olarak dudaklarımı ölü derilerden arındıralım. Beaulis'in Gloss Tint'ini kullanacağım. Bu da çok sevdiğim bir ürün. En sevdiğim ürünler ve makyajım bu şekilde. Siz de favorilerinizi benimle paylaşmayı unutmayın.